Herkese selamlar. Bu videom özel bir video. İçinde MHK'daki skandallara, istifaya gerektirecek olaylara 3 tane özel skandal haber de var. Bunu lütfen Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'e, MHK Başkanı'na, Servet Yardımcı'ya, hakemlere ve tüm kulüp başkanlarına seyrettirin. Dün Trabzonspor müsabakasında Yeni Malatya lehine verilmeyen penaltıdan sonra kıyamet tekrar koptu. Ama biz plağı başına saralım. Rizespor Galatasaray maçı MHK Başkanı Serdar Tatlı'nın başını yedi. O gün bugün Ali Şansalan, aman Ali Palabıyık'la Abdülkadir Bitigen'i gören yok. Yerine Ferhat Gündoğdu getirildi. Fırat Aydınus'un Trabzonspor lehine vermediği penaltı ve VAR'da oturan Ali Şansalan'ın kararı taraftarı çileden çıkartıldı. Önce Ali Şansalan dosyasını açalım. Ali Şansalan 17 Ekim'de Trabzon-Fenerbahçe arasında oynanan müsabakanın 25. dakikasında Kim Min-jae'nin yaptığı ikinci sarı kartlık faulü de değerlendirip kırmızı kart gösterdiğinde çarşı karıştı. Bence karar doğruydu ama müsabaka esnasında Trabzonsporlara göstermesi gereken 3 tane net sarı kartı atladı. Ali Koç maçtan sonra ortalığı ayağa kaldırdı. Sakın bana ceza vermeyin dedi. Veremediler. Vermediler. Ali Şansalan da kızağa çekildi. 3 hafta. 3 hafta sonra verilen ilk maç ligin namağlup takımı 1. Lig'de Ümraniyespor'un Ankaragücü deplasmanında oynadığı müsabakaydı. Müsabakanın 54. dakikasında Ankaraspor'dan hatırlayacağınız Vrsajevic'i Kim Min-jae'nin pozisyonunu hatırlatan, andıran ama faul olmayan pozisyonda bu kez net bir kırmızı kartla oyun dışı bıraktı. Sonra 3 hafta daha ceza aldı. Sonra başladı tekrar Süper Lig'de. 4 hafta üst üste maç yönettikten sonra geldi çattı 30 Aralık 2022 günü Beşiktaş 21 günü Beşiktaş Altay müsabakasında Altay'ın sol kanat <laughs> oyuncusu Nadir'i Rozier tarafından net bir faulle düşürüldü. Rozier'in morali bozuk, düdük sesini duydu. Topu hışımla ileri vurdu. Kararlı bir şekilde düdüğünü çalan Ali Şansalan koşa koşa Nadiri'ye gitti. Sen beni aldattın sahtekar diye al sana sarı kart dedi.
kendi olayını çözdü. 30 Aralık'ta bu olurken hafta içinde 3 Ocak'ta 4 Ocak'ta MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu açıklama yaptı. Dedi ki yani biz hakemleri maça atarken 42 tane kriterden faydalanıyoruz. Yağ oranı, asit baz oranı <laughs> falan filan neyse. Ama bakmadığı bir başka kriter var. İki tane kriter açıklayacağım. 43. kriter. Canım nasıl isterse. Maçın sonucuna siyah beyaz bir kararla etki eden Ali Şansalan bu hafta Trabzon Yeni Malatya maçında VAR hakemi olarak ödüllendirildi. 4500 lira falan da bir para alıyorlar. Kim pozisyonda doğru karar veren, Vrsajevic pozisyonda yanlış karar veren Ali Şansalan dün de Fırat Aydınus'a yardımcı olmadı. Tabii orada Fırat Aydınus'un da var mı bir şey acaba ben dinliyorum falan kararsızlığında manidar buldum. Atamalarla ilgili çokça skandal hakem yaptım. Şimdi Ali Palabıyık'ı ne kadar dinlendirecekler bilmiyorum ama 17 bin lira her ay tıkır tıkır maaş yatırdıkları ama hiç maç vermedikleri Adil MHK'nın Ali Palabıyık, Abdülkadir Bitigen meselesine gelmek istiyorum. 21. hafta hakemleri açıklandığında herkesin beklediğinin aksine Ali Palabıyık'la Abdülkadir Bitigen'e yine görev verilmemişti. Ne yapmıştı bu hakem? Rizespor Galatasaray maçında iki takım aleyhine de hatalar yaptılar ama maçın sonunda Rize'yi çileden çıkartan bir karara imza attılar. O gün bugün 12 haftadır ligde, kupa maçlarında falan görev verilmiyor. Ama 17 bin lira maaştan 51 bin lira hesaplarına yattı. Profesyonel hakemler, FIFA hakemlerin maaşı 17 bin lira. Ama öyle yağma yok kardeşim, böyle adama maç vermiyorsunuz. Maç başı 10 bin lira kazanıyorlar ama 51 bin lirayı kim kazanıyor memlekette? Bence bir başka ceza uygulamasına geçin. Dinlendirdiğiniz hakemleri VAR'da hatalarına rağmen görev verdiğiniz hakemlerin görev yaptığı Riva'ya gönderin. Orada çim bitsinler. Yani bir şey yapsınlar, öyle ama yok. Şimdi atamalarda biz çok dikkatli izleyen MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu, Arda kardeşleri işte Yeni Malatya Galatasaray maçında VAR'da oturan Arda kardeşleri Atilla Karaoğlan'ın vermediği, değerlendirmediği penaltı pozisyonunda çağırmadığı için Galatasaraylı taraftarlar çıldırmıştı.
Ben aha, şimdi verin bakalım Galatasaray <laughs> maçını hemen vermezler artık demiştim. Takipçilerim demiş ki abi bu hafta bizim maça verirler. O hafta vermediler. 2 hafta sonra verdiler. İkinci hafta Adana Demirspor Galatasaray maçını yönetti. Devreyi tamamladı. Devrenin açılış maçında Adana Demirspor maçından sonra ilk maçı olarak Galatasaray Giresun maçında görevli. Alay ediyorlar. Ama bir de Halil Umut Meler, Yaşar Kemal Uğurlu durumu var. Lütfen videoyu sonuna kadar seyredin. Özellikle hakem yorumcuları siz de seyredin. Yani kimi zaman yorumlayamayacıları. Galatasaray Fener maçının son 5 dakikasında hani Fatih Terim atıldı, 6 maç ceza aldı ya, kendi hataları da dahil olmak üzere Galatasaray taraftarını çileden çıkartan 2 tane karara imza attılar. Ama bir tanesi %1 milyon. Net bir penaltıyı Halil Umut Meler çalmadı. Yaşar Kemal Uğurlu uyarmadı. Ne diyorlar? Dinlendiriyoruz, ceza sistemi var, ödül sistemi var falan. Masal anlatıyorlar. 6 lig maçı, bir kupa maçında üst üste hiç nefes almadan Yaşar Kemal Uğurlu'yu görevlendirdiler. Bu hafta da görevi var. Halil Umut Meler hiç dinlendirilmedi. Gitti bir de Süper Kupa finalini yönetti. Maç başına da 10.000 lira tazminat alıyorlar. Oh ne güzel dünya. Ne çok zor bir işleri var. Hatayı yapıyorsunuz şey. Ama şimdi ben dünkü videomda dedim ki ya bu Yaşar Kemal Uğurlu'nun ya soyadı tutmayan bir akrabası var ya bir ortağı falan demiştim. Sonra bilgi geldi. İşte bilgilerden biri. Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Başkanı Abdurrahman Arıcı. Arıcı'nın 3 tane yardımcısı var. Yani faal futbol hakemlerinin sıkıntılarını, ihtiyaçlarını, uğradığı mağduriyeti ortadan giderecek bir dernek bu. Oyları bile var federasyon seçiminde. Yaşar Kemal Uğurlu, Ümit Öztürk ve Mete Kalkavan, Abdurrahim Arıcı'nın başkan vekilleri, birinci yardımcıları. Vay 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 ne şahane. Abdurrahman Arıcı, Ali Palabıyık'la Abdülkadir Bitigen için ne yaptı derseniz onu ben bilmiyorum. Faal Futbol Hakemleri Derneği Başkanı Abdurrahman Arıcı sadece kız kardeşinin iddia bayisini kapatacağı beyanında gördük. Yaşar Kemal Uğurlu Galatasaray aleyhine hata yapınca hiçbir sıkıntı olmadı. Şimdi MHK seminerinden skandal 2 itiraf.
Pozisyonları gösteriyorlar. Diyor ki Ferhat Gündoğdu, arkadaşlar Beşiktaş Trabzonspor maçında Vida'nın itilmesi penaltıydı. Penaltı verilmeliydi. Biz bunu yeni öğreniyoruz. Gerçi biz bunu yayıncı kuruluştan izlememiştik. Taraftarın kamerasından izlemiştik. Hakeme yardımcı olmalıydı VAR'daki hakem. Ama Suat Aslanbağ'ı hemen sıradaki Trabzonspor Antep maçına gönderiyorlar ve maçın başındaki tartışmalı karardan ya da tartışılmaz karardan sonra adalete göre atama yapan <laughs> Beşiktaş-Trabzon maçında hatayı görmeyen Suat Aslanbay'ı 3 gün sonra Trabzon maçında görevlendiren, kamuoyunu dinlemeyen, ciddiye almayan Ferhat Gündoğdu ve ekibi, 3 kişilik kendisine dahil olduğu atama ekibi Trabzon maçına vermiş. Trabzon-Antep maçındaki hatadan sonra Suat Aslanbağ ile VAR'da oturdukları genç hakem Mert Güzenge'ye görev vermediler. Ta ne zamana kadar? Bu haftaya kadar. İkinci yarının ilk maçında görev aldılar. Şahane iş değil mi? Şimdi haberin bir başka skandal boyutuna geliyoruz. Ferhat Gündoğdu seminerde tüm hakemlere diyor ki Ali Palabıyık ve Abdülkadir Bitigen arkadaşlarınıza bu hafta birinci ligden başlamak üzere görev vereceğiz. Tabii hakemler hı hı falan yaşasın. Yani nasıl bir dayanışma var aralarında onu da bilmiyorum ama işte arkadaşlarımız kurban edilmiyorlar falan diye. Açıklanıyor ki etap Ali Palabıyık'la Abdülkadir Bitigen'e FIFA kokartlı, ayda 17 bin lira maaş ödenen iki hakeme yine maç yok. Bu nasıl bir aczdir? Bu nasıl bir itiraftır? 43. kriteri size söylemiştim. Canım nasıl isterse kriteri. 44. kriteri de açıklıyorum. Patron nasıl isterse. Patron nasıl isterse. Patron diyor ki Nihatözdemir, servetyardımcı, Kulüpler Birliği Başkanı, yönetimi. Patronlarım Ali Palabıyık'la Abdülkadir Bitigen'e görev vermeme müsaade etmiyor diyor. Bir insan adalet dağıtmak, hem takımlara adalet dağıtmak, oyunu doğru oynatmak, hem de adil bir biçimde hakemlerini görevlendirmek, geliştirmek, pozisyonda görev yapan bir adam diyor ki ben iktidarda değilim kardeşim. Siz benim söylediğime bakmayın, yaptığıma bakın. Merkez Hakem Kurulu artık Merkez Hakem Müdürlüğü'dür. Emrederler, yaparlar. Nasıl bakacak hakemlerin gözüne? Yani herkese açıkladığı, 30'a yakın hakeme açıkladığı, hakem öğretmenlerin duyduğu bu konuyla ilgili olarak ya işte yukarıdan böyle mi emir veriyorlar diyecekler. Ne yaptı arkadaşlar bu iki hakem? Şike yaptılar. Müşterek bahis oynadılar. Barda olaya karıştılar. Nedir bu hakemlere sizin 51 bin lira verip FIFA listesinde tuttuğunuz hakemlere maç vermeme sebebiniz? Ben söylüyorum. Patronlarınız öyle istiyor. Ferhat Gündoğdu Serdar Tatlı'nın duruşunu gösteremiyor. Serdar Tatlı kötü bir MHK yönetimi gösterdi bence. Onun da atamalarında skandallar vardı. Ama işine karışmaya kalktıkları an bam diye istifa etti. Siz niye etmiyorsunuz? Para mı tatlı? Bakmayın bu yakın çevrede mutlu ettiğiniz, görev ve sorumluluk vererek para kazandırdığınız öğrencilerin gözünün içine bakmasına. Kamuoyundaki karşılığı ne bu yaptıklarınız? Anında istifa edin. Aslında alayınız istifa edin. Disiplini aynı, tahkimi aynı, uyuşmazlık çözüm kurulu aynı. MHK'sı herkesin gözünün önünde. Olmuyor. Skandal. Skandal üstüne skandal. Siz Ali Şansalan'ı Beşiktaş Altay maçında yaptığı siyah beyaz hatanın ardından Trabzonspor maçında nasıl VAR'da görevlendirerek ödüllendirirsiniz? Bir müsabakada siyah beyaz hatayı yapan bir hakem ertesi hafta para kazanacağı bir görev alıyorsa hakemler bunu nasıl okusun? Ya bırakın, çok konuştum. İstifa edin gidin ya. İddia ediyorum. Alayından iyi MHK başkanlığı yaparım. Alayından. Onlar benim kadar bilmiyorlar mı? Onlar da biliyorlar. Ama eziliyorlar. Ve artık emin oldum ki MHK'yı, MHK'da görevli başkan, başkan vekilleri falan yönetmiyorlar. Kimseye masal anlatmasınlar. Bu arada bir bilgi daha. Hakemler çok mağdur. Çünkü 2017 yılından beri Süper Lig'de yönettikleri maçlardan sadece 10 bin lira para alıyorlar. Hiç zam almamışlar. Dolar karşısında çok ezildiler. Haydi görüşmek üzere. Bakalım bu yaptığım haberin yansımaları nasıl olacak? Saygılar, sevgiler.